Evet, burası şu anda Karasu sanayi ışıklarına gelirken polis arkadaşlar emlak borcu olan vatandaşlarını belediye tarafından icraya verildiği için araçlarını bağlamakla meşgul. Belediye emlak borcu olan esnafı, çiftçiyi avukata vermiş. Borcunu polis memuru arkadaşlarımıza tahsil ettirme yoluyla yolda izde çalışan, işi olan herkesi bağlayarak mağdur ediyor. İşimiz düştüğünde zaten belediyeye gidip ödüyoruz. Parası olan var, olmayan var. Esnaf, çiftçi çalışıp alın teriyle para kazanıyor. Ama bizim belediyemiz üç kuruşluk emlak borcunu avukata verip esnaf kardeşlerimizin araçlarını malzemesi üstünde yüklüyken çiftçi kardeşlerimizin traktörünü bağlatıp bir de polis memuru arkadaşlarımıza bu parayı tahsil etmeye çalışıyor. Karasu Belediyesi hakkında bu uygulamayı ne kadar doğru buluyorsunuz? İnsan haklarına ne kadar doğru? Bu kadar mağduriyet bu sıcağın altında ne kadar doğru? Size bırakıyorum takdiri. Saygılar sunuyorum.